Herkese merhaba. Ben bugün basit kukla sahnesi yapımıyla karşınızdayım. Yaklaşık 40 santimetre uzunluğunda bir kutum vardı benim. Bu artık bir materyal. Yanlardan 10'ar santim boşluk bırakarak cetvel yardımıyla çiziyorum. Alt ve üstten de 5'er santim boşluk bıraktım. İstediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Bana bu kadarlık kafi geldi. Ve orta kısmı, belirlediğim kısmı maket bıçağı yardımıyla kesiyorum. Ardından yapıştırıcıya ve krapon kağıdına ihtiyacımız olacak. Yapıştırıcıyı sürüyorum yukarı kısma. Sonra krapon kağıdına elimle pile vererek yapıştırıyorum. Daha sonra hoşuma gitmeyen yerleri düzelttim. Fazla gelen kısımlarını kestim. Yanlarına da yine uzun perde görünümünü verecek şekilde uzun uzun krapon kağıtları kesiyorum. Elimle yine pile veriyorum. Fazla gelirse de yine kesiyorum. Ön kısmı bu şekilde. Ardından arka tarafını çevirdim. Buralara dört tarafa da çift taraflı bant yapıştırdım. Buraya da yağlı kağıt yapıştırdım. Yağlı kağıt seçmemin sebebi ışık yansıttığım zaman kuklalar daha net görünecek. Burada da atmadığım bir kartonum vardı yeşil. Bunu değerlendirmek istedim. Hazır böyle çimen şeklinde kesmişim dedim. İsterseniz farklı şekillerde yapabilirsiniz. Son hali böyleydi ancak hoşuma gitmedi üst kısmı. Buraya da benim simli bantlarım vardı. Onlardan yapıştırdım. Önden görünüşü böyle. Arkadan da bu şekilde. Ben buraya telefon ışığını yansıtacağım. Oradan kuklaları oynatacağım. Sonra sahnenin çok boş olduğunu fark ettim. Renkli çıktı aldım. Ev kesmeye karar verdim. Bu şekilde kestim.
Şöyle ölçtüm. Uzun gelen kısmı kestim. Onu da bu şekilde yapıştırdım. Ardından karanlık bir ortamda arka taraftan telefon ışığını yansıtarak kuklaları oynattım. Biz Karagöz ve Hacivat'ı seslendirdik. Siz de farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Umarım işinize yaramıştır. Hoşça kalın.